Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün Miramar haritasında oynuyoruz. İyi seyirler.
Zombie Apocalypse.
Çok kötü yere düştüm. Ana.
Thompson var, U M P var.
Adam var nerede?
Adamı gördüm.
Tamam baydım. Fişek zannettim ya.
Arka taraftan sıkan biri var. Ona doğru gidiyorum.
Burada başkası var.
Ha.
Ödümü patlat. Mermiye ihtiyacım var.
Oo. Başkası sıktı bir yerden.
Benim mermim yok, gelemiyorum.
Bir yerden biri sıktı da. Nereden sıktı o acaba?
Kar bak bıraktım istiyorsanız alın.
I got supplies.
Oo, onu ben alırım ya.
Şimdi gene şey mi çıktı? Mermi çıktı gene.
A K M'ye geçiyorum.
Kaç gel.
Peki. O adam sıkıyor, gördüm seni. Rushlıyorum adama. Hop. Alırım. Oo, bir daha var. Hop, seni de alayım.
Uzun şarjör var. İstiyor musun?
Onu da alırım. Uzun şarjörü de alırım. Şimdi gideceğim, bir tane daha adam var, onu da alacağım. Ondan sonra geleceğim, bekle. Oo, bunlar ayaklandı. Yardım lazım bana. Can basıyor bu.
Kaç kişiler?
Galiba iki.
Artık bir kişi eksik. Şu an bir kişi kaldı. Bak bak bak. Hop, seni de alırım. Tamam, hepsi öldü.
Hile mi açtı?
<laughs> Oh, dört x'ler dört x'ler.
Buranın güzel lootu var bak. Şeyde buranın.
Sen niye tek kaldın orada ya? Bekle. Burada araba vardı. Onu almaya gidiyordum ben.
Bu ne?
Ha, burada.
O
Geliyorum seni almaya. Seni ezeceğim ben. Oo, minisi varmış. Bak bak bak, biri daha sıkıyor karşıda.
sınırsız boost makinesi buldum sana.
Evet.
İstediğin kadar alabiliyorsun.
Tamam, bir tanesi öldü. Abi şu dört x tak ya şu mini. Heh. Tamam, onu da aldım. Bir dakika, arabayla geleceğim oraya. Onları alsana sen bana.
Çantamda lan.
Lan.
beş ağrı kesici. beş ağrı kesici, beş enerji içeceği.
Ne oluyor? İnşallah geleceğim sana doğru ha. Adam çıkmazsa yine.
Adam var. Burada.
Geliyorum arabayla.
Kaçtı.
Oo.
Bot zannettim. Bot hareketleri vardı.
Rushlıyorum onu.
Tek attı bana, dikkatli ol.
Gel, iki kişi rushlayalım. Sağlı sollu.
Tuğla'nın arkasındaydı oralarda bir yerde.
Bir bomba sallayacağım onu da.
üç yüzde aynen. Orası.
Yok, ölmedi.
Yer değiştirdi illa.
Lan! Üf.
Evet, evet.
O muydu seni baytan Mahmet?
Aynen aynen.
Ne ara gitti oraya?
dokuzda Mustafa ne yaptı?
Uzatılmış. Aa, sen öldün değil mi? Hiç iyi olmadı bu. Devam. Aslında artık buggy'ye geçebiliriz. İki kişiyiz de. Buggy bulduğumuzda geçelim bunu.
A few moments later.
Yok.
Bakta kalacaksınız o.
<laughs> Bir türlü atlayamadık içeriye. Ama burada da kimse yok. Yola devam. Drop'a gitsek mi yapsak ya?
Drop düşüyor drop. Nereye atıyor?
Tam böyle önüme doğru.
Önünüzde mi?
Gel gel.
Adam var, adam var.
Adam mı var? Hani nerede gördün?
Adamdır galiba, aynen adam. Orada şu an iki yüz ellide.
iki yüz ellide. iki yüz elli burası.
Tamam ölüyor. Aşağıda ama. iki yüz seksen.
O bizim adam ya. Ha gördüm gördüm gördüm.
Düşman görüldü.
Hayır. Ha aynen o. Bot galiba.
Galiba. Şu drop'a bakalım ya. Çok daha açıkta drop ama. Ya D B S yok ya. Bırak. Aha araba gidiyor önümde.
Ha araba var önünüzde.
Gördüm.
on beşte. İşaretleyemiyorum ben.
Tepeden böyle alırsak onu.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm.
Tamam.
Ya buggy var ya benim bozuluyor sürekli ha.
Ha. Kamuflaj sana.
Aha burada.
Patlat patlat. Patlayacak.
Patlayacak patlayacak.
Kaçacaklar son anda.
Kaçtı.
Son anda kaçtılar.
Evet. Yer değiştirelim o zaman biz de.
Çok şans.
Gel gel arabaya bin. Aha adam var.
Bot bot.
Ya.
Şeyli, şeyli. Bot olur onlar.
O tekerimiz patlak bizim ya. Atla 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 arabaya atla.
Daha çıkamıyor falan.
Atla atla bin arabaya.
<laughs>
Benim burada sıktığıma ne oldu acaba? Lan bu bota bak şimdi.
On
Ha, adam var. Tamam. O iki kişiler. Bir dakika ya, bu dört x'e geçeceğim ben. Tepe bug'ında mı bunlar? Tepe bug'ındalar.
Şey var. Efektleri yükseltti. Ne oluyor?
Adamlar tepe bug'ında şu an. Bir tane yedim de. Vuramıyorum ya. Gözükmüyor adamlar aslında. Tepe bug'ında şu an.
Alırsınız ha.
İki kişi.
Ben bence fazla uğraşmayın, ölebilirsin.
Baksana ben vuramıyorum ya.
Öleceksin
Adama mermi gitmiyor.
İlla ki çıkacaktır, bekleyin. Çıkması şart çünkü.
Yok. Evet. Beni baydı.
Öleceksin zaten.
Kurtar beni, kurtar beni.
Düzeltmeler gerekiyor yine.
Aynen. Çok gösterme. Adam tepe bug'ında zaten vuramazsın istesen. Çok açılma, çok açılma.
Render var.
Allah Allah. Arkadan mı geldi? Oo.
Arkada arkada. Ha.
Tamam, bir baygın. Bir tane daha var.
Daha niye sıkmıyorlar? Molotof attı. Orada.
Tamam, aldım onları.
O. Arabanın nasıl? Daha niye sıkmadı hemen önümüzde?
Ben de anlamadım. Bana sıkmadı, önümdeydim ya. Dur, sis atmam lazım. Onlar nerede acaba?
Biri sıkıyor bak susturuculu.
Sana bir tane kit bırakıyorum. Hatta iki tane bıraktım. Kitleri al. Canını fulle.
Arabayla yerini değiştirme. Güzel. Yürüyerek bu dağda inemezsin.
Bize gelenler onlar değildi değil mi? Başka takımdalar.
Onlar değil. Onlar gelse anlardınız.
Onlar nerede? Ne oldu onlara? Gözük.
Ne yaptım? on dört beş.
Onlar şu an nerede?
Biraz
Sıkıntı o. Bak onlar bizim yerimizi biliyor olabilir. Alanı bekliyor olabilir.
Onlar biliyor. Kesin çevreliyorlar, arkanıza pusacaklar.
Bak o da olabilir ha. Ha adam aşağıda gö- gördüm galiba.
O mu? Diğer yola diyorsun.
Aynen. O o o.
Aynen. Kar doksan sekiz var.
Bak şu an yine bakta.
Şu an kam Aynen.
Yok gösterme gösterme. Yine baktı adam, merak etme.
Şu an kamera şey var.
Adam yine baktı.
Siz avantajlısınız ha. Yok. Hadi.
Gitme git, gösterme. Tamam. Nereden geldi bu? Nereden geldi?
Yandaymış aynen.
Arkadan geldiler ya abi.
Bak çevrelediler.
İkinci olduk.
Diğer oyaladı, diğer de öldü.
Kötü oldu. Ya tepe bug'ı sorumuz oldu bizim. Adamları tepe bug'ı yüzünden bir türlü öldüremedik. Onu öldüremeyince onunla meşgul oldukça arkadan adam geldi bizi öldürdü. Talihsizlik. Yani. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.